Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Gerçek mi yalan mı challenge yapıyoruz. O zaman başlayalım. İlk deneyimiz bu.
Ne yapıyoruz Ece şimdi?
Ee, şimdi bu suyu dökeceğim. Sonra deterjanın üstüne dökeceğim. Sonra bunu böyle üfleyeceğim. Baloncuk çıkabilir mi?
Köpük mü çıkacak?
Evet. Bence bu kadar yeter. Çok fazla oldu. Sıra deterjanda. Hmm. Şimdi karıştırıyoruz. Böyle. O zaman deneyelim mi? Bakalım deneyelim. Oha!
Vay. Bayağı bir şey çıktı ya.
<laughs> Çok güzel.
Keşke büyük leğen getirseymiş. Oha. Şöyle yukarıya kaldırsana.
Oha! Ay!
Tamam onu bırak.
Koptu.
Tekrar üfle. Vay. Oha.
Oha, çok güzel oldu.
Süper oldu.
Evet. Biz bence şimdi bu deneyimizi bir geçelim yani. Diğer deneye bir geçelim. Biz burayı bir toplayalım. Bay bay.
Peki yalan mı gerçek mi?
Ee, gerçekmiş. Ee, kaç puan veriyorum? on üzerinden on bence. Çok güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deneyimize geçtik.
Ne yapıyoruz Ece şimdi?
Şimdi bir, bir kaşık kakaoyu bir kase suya bandıracağım ve e, ıslanmaması gerekiyor. Eğer ıslanırsa bu ım, kürdanla dokunduracağım. Dokundurduğumda da e, e, kuruması gerekecek. O zaman deneyelim.
Hadi yapalım.
Dikkatlice alalım bakalım. İnşallah bir şey olmadı. Tamam. Biraz fazla mı aldık? Dur biraz. Ben yeter. Şimdi deneyelim bakalım. Aa, kurudu. Islanması gerekiyordu. Aa, kuruyor.
Kürdan değil bakalım. O şeye.
Şundan bakalım. Aa, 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 burası şey oldu. Bence iyi. Güzelmiş. Ben bence yalan mı gerçek mi? Ben gerçekten gerçekmiş. O yüzden ben şu an kaç puan vereyim? Hmm. Bence buna sekiz vereyim. Diğerleri bence güzel olabilir. O zaman geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü deneyimize geçiyoruz. Ama bu deney çok riskli olacak bence.
Ne yapacaksın Ece?
Şimdi bu balonun içinde su var. Ve bu mumun üstünde tutacağım. Ee, patlay patlayacak mı patlamayacak mı onu merak ediyorum.
Tab- balonun tabanında mı var su?
Aslında patlamaması. Burada var.
Evet.
Tam burada.
Onu tutunca patlamıyor mu?
Aslında patlamaması gerekiyor. Bakalım patlayacak patlamayacak mı? Annem. <laughs> Olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu olmadı. Yalanmış. Ben buna on üzerinden sıfır veriyorum. Sakın evde denemeyin. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü deneyimize geçiyoruz. Şimdi ben bu suyu alıp böyle tutacağım ve bunun buradan taşmaması gerekiyormuş. Ve bunu deneyeceğiz şimdi. Yalan mı gerçek miymiş? Şimdi deneyelim o zaman.
Hadi deneyelim Ece.
Bismillah. <laughs> Aa, gerçekten olmadı. İçinde su kaldı. Aa, içinde burada su var. Daha bunun içinde ama bu su daha yeni çıkmadı. Hmm. Bu gerçekmiş.
Demek ki gerçek mi?
Ben buna on üzerinden dokuz veririm çünkü yok yedi vereyim ya. Çünkü ben bu pek kullanışlı bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi biz videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.